Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde tenvin ve nunu sakin ile alakalı tecvidleri toplu bir şekilde anlatıp inşallah dersimizi sona erdireceğiz. Öncelikle hemen tenvin ve sakin nunun ne olduğunu hatırlayıp tecvid kaidelerimize geçelim. Tenvin neye deniyordu? İki üstün, iki esre ve iki ötreye tenvin deniyor. Yani bir yerde iki üstün gördüğümüzde buna tenvin diyebiliriz. İki esre gördüğümüzde tenvin diyebiliriz. Nunu sakin ise cezimli nun harfine denir. İşte bundan sonra sayacağımız tecvid kaideleri tenvin veya sakin nundan sonra gelen harflerle alakalıdır. Arapça alfabesinde yirmi sekiz tane harf bulunmakta ve bu yirmi sekiz harften herhangi bir tanesi tenvin veya sakin nundan sonra geldiği vakit bu sayacağımız beş tecvid kaidesinden bir tanesi oluşmaktadır. Neydi onlar? İhfa, izhar, iklab, idgam-ı ma'al gunne ve idgam-ı bila gunne. İhfa kelime olarak saklamak, gizlemek demektir. Tecvid ilmindeki tarifine baktığımızda haletun beynel izhari vel idgami ariyetun anit teşdidi ma'a baka'il gunne. Yani idgam ile izhar arası şeddeden uzak, gunneli bir okuyuş demektir. İhfa harflerimiz kaç taneydi? on beş tane ihfa harfimiz vardı. Bunlar buradaki beytin ilk harfleri, kırmızı ile gösterilmiş olan harfler. Sıyf, zâ, sena, cude, şahsin, kad, sema, keramen, da, zalimen, zid, tuqa, dum, taliben, fetara. Buradaki kırmızı işaretle yazılmış harflerimiz ihfa harfleri. Tenvin veya sakin nundan sonra bu harflerden bir tanesi gelirse o zaman ihfa olmuş oluyor. Örneklerimize bakıyoruz. Ganiyyun kerim. Bakınız tenvinden sonra kef harfi gelmiş, ihfa olmuş. Ve fethun qarib. Tenvinden sonra kaf harfi gelmiş, ihfa olmuş. Ve an salatihim. Bu örnekte de sakin nundan sonra ihfa harflerinden sat harfi gelmiş, ihfa olmuş. İhfanın ölçüsü ne kadardı? Bir buçuk harf okuyacak kadar bir süre o genizden gelen ses uzatılır. Bir de dudak ihfası dediğimiz bir ihfa çeşidimiz vardı. Bu dudak ihfası da sakin mimden sonra B harfi gelirse dudak ihfası oluyordu. Örneğimize bakıyoruz. İnne rabbehum Bihim. Bakınız sakin mimden sonra B harfi gelmiş ve dudak ihfası olmuş. Burada mim tam böyle şiddetli bir şekilde sıkılmaz. Hafifçe dudaklar kapatılır. Ee, ihfa şeklinde yapılır. Yani idgam olarak yapılmaz. Gunneli bir okuyuş sergilenip B harfine geçilir. Bir diğer tecvid kaidemiz izhar. Kelime olarak meydana çıkarmak, göstermek manasına geliyordu. Tecvid ilmindeki tarifine baktığımızda huvel infisalu teba'uden beynel harfini. İki harfin arasını birbirinden uzaklaşarak ihfasız ve idgamsız bir şekilde okumaktı. Yani ne nunu gizliyoruz ne de e, idgam yapıyoruz. Harfleri birbirine katıyoruz. İzhar harfleri altı tane. Allahu, hayyun, halikun, adlun, ganiyyun, hadiyen. Buradaki esma-i şeriflerin ilk harfleri yani elif, ha, ha, ayn, gayn, bunlara boğaz harfleri de deniyor. Tenvin veya sakin nundan sonra bu altı harften bir tanesi gelirse izhar oluyordu. Örneğimize bakıyoruz. Gafurun halim. Tenvinden sonra ha harfi gelmiş. İzhar harflerinden izhar olmuş. Men amene. Sakin nundan sonra elif gelmiş, izhar olmuş. Min havfin. Sakin nundan sonra ha harfi gelmiş, izhar olmuş. Gördüğünüz gibi burada nunu ve tenvinin sonundaki nun sesini açık bir şekilde okuduk. İhfa yapmadık veya o nunu kendisinden sonra gelen harfe katmadık. Yani idgam yapmadan okumuş olduk. Bir diğer tecvid kaidemiz iklab. Kelime manası çevirmek veya çevrilmek demektir. Tecvid ilmindeki tarifine baktığımızda sakin veya tenvin, tenvinden sonra B harfi geldiğinde halis mime çevrilir o tenvin veya sakin nun. Mim harfini B harfinin içinde gunne yani genizden gelen bir ses ile ihfa etmek yani gizlemektir. Arapça tarifi el-iklabu huve kalbun nun sakinete ve tenvini mimen halisan ve ihfahu indel ba'i bi gunne. Sakin nundan sonra ve tenvinden sonra B harfi gelirse bu nunun ve tenvinin sonundaki n sesini tam bir mime çeviriyoruz ve B harfinin yanında gunneli bir şekilde gizliyoruz. İklab harfimiz bir taneydi. O da B harfi. Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse ihfa, iklab olmuş oluyor. Örneklerimize bakıyoruz. Semi'un basir min ba'di leyunbezenne. Bakınız tenvinden sonra B harfi gelmiş, iklab olmuş. Bu örneğimizde sakin nundan sonra B harfi gelmiş, iklab olmuş. Burada da sakin nundan sonra B harfi gelmiş, iklab olmuş. Gunne ne demekti? Genizden gelen ses. Hiye savtun yahrucu anil hayşum. Hayşumdan yani genizden gelen çıkan bir ses demekti.
Yani gunne yapılırken dil e, harfin mahrecine değmez, e, herhangi bir yere de dokunmaz. Böyle e, ağız boşluğunda yer alır ve burundan gelen bir sesle okunur. Dördüncü tecvid kaidemiz tenvin ve sakin nun ile alakalı idgamı me'al gunne. Öncelikle idgam ve gunne ne demektir? Bunları tekrar edelim. Kelime olarak idgam gizlemek, bir şeyi bir yere koymak. Gunne ise genizden söylemek, burundan gelen ses demek, ses demektir. Tecvid ilminde idgama baktığımızda aynı cinsten olan harfleri birbirine katarak iki defa okumak, yani şeddeli okumaktır. İdgam-ı me'al gunne ne demekti? Gunneli idgam, yani me'al gunne, ma'a beraber manasını katıyor. Yani gunneli idgam. Tenvin veya sakin nun, sayacağımız bu dört harfe ye, mim, nun, vav harflerine uğrarsa idgam-ı me'al gunne olur. Bu harflerimizi yemnu şeklinde bir kelimede toplayabiliriz. Örneklerimize bakıyoruz. Hayran yarah fadlen minallahi ve men ya'mel. Bakınız birinci örneğimizde tenvinin sonundaki o nun sesini y harfine dönüştürüyoruz ve gunneli bir şekilde okuyoruz. Hayran yarah. İkinci örneğimizde tenvinin sonundaki o nun sesini mime dönüştürüyoruz. Mimi mime katıp gunneli bir şekilde okuyoruz. Fadlen minallahi. Ve son örneğimizde sakin nun ya'ya uğramış, idgam ma'al gunne olmuş. Nunu y'ye dönüştürüyoruz. Sonra y'yi y'ye katıp yani idgam yapıp gunneli bir şekilde okuyoruz. Ve men ya'mel. Peki sakin nun vav ve ya ile aynı kelimede olursa ne oluyordu? İzharı kelime-i vahide. Burada sadece izhar olarak şey yazmış ama yani tek bir kelimedeki izhar manasında izharı kelime-i vahide deniyor. Kur'an-ı Kerim'de e, dört tane örneği mevcut. Bunyanun, qinvanun, sinvanun ve dünya kelimesi. Bakınız sakin nundan sonra ya harfi gelmiş bir kelimede olduğu için izhar oluyor. Sakin nundan sonra vav harfi gelmiş bir kelimede bulundukları için izhar. Nundan sonra vav geldiği için bir kelimede bulunmuşlar. İzhar olmuş oluyor. İdgam-ı ma'al gunnenin gunnesinin ölçüsüne gelince tertile göre veya tahkike göre bir buçuk, tedvire göre bir, hadra göre ise yarım elif miktarı kadar e, yapılabilir. Ve son konumuz olan idgam-ı bila gunneye bakacak olursak, İdgam ma'al gunnenin tersine gunnesiz idgam demek. İdgam-ı bila gunne, gunnesiz idgam, yani genizden ses getirmeden direkt şeddeli gibi okumaktır. Harflerine baktığımızda iki tane harfi mevcut. Lam ve ra harfi. Tenvin veya sakin nundan sonra bu iki harf gelirse idgamı bila gunne olmuş oluyor. Örneklerimize bakıyoruz hemen.
Hudellil muttaqin min rabbihim ve gafurur rahim. Bakınız tenvinden sonra lam harfi gelmiş. Bu sondaki nun sesini lama çeviriyoruz ve lamı şeddeli okuyoruz. Gunne falan yapmıyoruz. Burada sakin nundan sonra ra harfi gelmiş. İdgam bila gunne olmuş. Nunu ra harfine dönüştürüyoruz. Birbirine katıyoruz ve şeddeli bir şekilde okuyoruz. Gafurur rahim tenvinden sonra ra harfi gelmiş. İdgamı bila gunne olmuş. Ra harfinin sonundaki o tenvinin sonundaki nun sesini ra'ya dönüştürüp ra harfini şeddeli bir şekilde okuyoruz. Böylelikle tenvin ve sakin nun ile alakalı konularımızı bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde bu konular ile alakalı Kur'an-ı Kerim'den örneklerle konularımızı pekiştireceğiz. Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.